Herkese iyi akşamlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de yeni bir klan kurduk. Zaten kendiniz de biliyorsunuz. Şu anda canlı yayın yapıyorum ve sizler için bir tane turnuvaya katılacağım ve orada maçlar yapacağız. Yani artık elimden bu kadar geliyor. Umarım bu videoya like atarsınız. Yani birçok turnuvalar geliyor. Bekleyin şimdi. Karol neydi lan? Katıl turnuvası. Turnuvası. Ne diyeyim artık? Gördüğünüz gibi burada birçok turnuvalar geliyor. Hatta klana katıl. Şöyle zaten hepsi aynı. Türk turnuvası yapsak şöyle. Turnuvası. Tamam, atmalı olanlar hepsi bedava girebiliriz ama şifre koruma olanların şifresini bilsek bile yazsak bile yani fayda olmuyor. Özel mücadele. Mücadele. Lan bulunmadı mı? Tamam. Sıkıntı yok. Biz de büyük mücadele yazarız. Büyük mücadele. Okey mi? Klana buyurun, şifre isteme. Katı bir de gitmiş şifreli yapmış. Namussuz. Okey. Klana buyurun. Şöyle bir klana buyurun. Okey miyiz abi? Ayda tüh ya. Prolar. Yazsam prolar. Pro turnuvası. Pro turnuvası. Bakalım ne çıkacak. O at var mı? Abi hepsi mi dolu ya? Allah sizin belanızı versin lan. Pro turnuvası. O halde Zone. O halde ha buldum abi. Klana buyurun. Yok yok öyle olmaz. Zaten bin kere yazdık. Oyun turnuvası. Oyun turnuvası. Turnuvası. Oyun turnuvası. Tamam. Okey. Yok olacak gerek yok. Biz de biraz klasik mücadele oynarız. Yani sıkıntımız ne ki Allah Allah. Sağlık olsun. Giden giden anca taş olsun ya. Her zaman da 9. seviyelere denk geliyor. Zaten 9. seviye olmam da az kaldı. Bu arada beni takip eden güzel arkadaşlarımız lütfen benim kardeş kanalım olan Fikret Mehmedov kanalına da abone olup arkadaşlar like atıp ve arkadaşlar videolarını izlerseniz arkadaşlar beni çok mutlu edersiniz. Şöyle bir savunma yapalım. Ki hiçbiri kuleye vuramasın. Yoksa onlar kuleye vurursa sıkıntı yaratacak. Oğlum bak kardeşim 9. seviyesin. Hem de 9. Ha öyle şamaka değil yani. Hem 9. seviyesin. 5. seviye. Oğlum 5. seviye. Arkadaşım böyle düşüklük olmaz yani ya. Yani senin 5. seviye abicim. 5. seviye domuz bincim var. Aslında benim de 5. seviye de. Ben 6. seviye yaptım. Merak etmeyin siz. Zaten bu hesaba şöyle bir para yatırmayı düşünüyorum vallahi billahi. Yani artık taşsızlıktan sıkıldım. Ben de bir turnuva açarsam sevinirim tabii ki de. Bu arada benim kardeş kanalım olan Fikret Mehmedov kanalı çok güzel bir kanal. Yani takip etmenizi öneriyorum. Çok güzel güzel videoları var. Yani öyle boş boş şeylerden değil. Yani onu da takip edip like atıp kanalına abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Yani bu benim için çok önemli. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Bana da kardeşime de yani. Hani benim söyleyeceklerim bu kadardı. Yani hani eğer arkadaşlar beğendiyseniz bu videoya da yani canlı yayınıma da like atabilirsiniz tabii ki de. Ama o size kalmış. Artık biz de golem çıkartabiliriz herhalde. Zaten iki kat iksire girdik. Evet ya artık çıkartabiliriz. Şunu şuradan evet.
Artık golemimizi, golem yani hani biz golemimizi çıkartabiliriz. Bir tane de şöyle yavru ejder atayım. Artık adam için sıkıntıyız. Biraz biraz. Yani adam bu komboyu açar nasıl durduracak? Yani çok da yanlış bir şey yaptı. Onu da söyleyeyim yani. Lan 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 dur. Lan geri zekalı. Oğlum. Oğlum sen nereye vuruyorsun? Güzel kardeşim. Bakın görüyor musunuz? Bu deste öyle bir süper ki. Zaten orası artık bir yıldırımla gidiyor. Yani söyleyeyim ben size. Artık ani ölüm zamanı bro. Ben de senin gibi 9. seviye işte bak böyle tıpış tıpış yenerim. Bu arada bir maçta 6 dakika oldu. Yani bu yayın biraz kısa sürecek. Yani bunun için de kusura bakmayın arkadaşlar. Zaten güzel maçlar, eğlenceli ve canlı yayın olmasını istiyorum gerçekten. Ve hakikaten arkadaşlar lütfen kardeşimin kanalına da abone olup like atın. Bunu sizden rica ediyorum yani. Okey abi biz de Megan'ı atarız. Artık bir kombonu tutturmayacağız herhalde. Wow reis. Halkım yetişirse üzülme reisim. Büyüklerin duaları bizimle olsun. Tamam Mega sen bir tane tak. Ha helal olsun. Şimdi ben buradan mezar taşını dikeceğim. Yani bu çok sık sık kullandığım bir deste. Benim golem destem. Hatta bir daha bir tane koçbaşı 3 slash şöyle bir destem var. Onu siz görmemişsinizdir ya henüz. Ya kardeşim ya arkasına büyücü yapıştıracaksın. Oho! Abi bizim işimiz çok zor ya. Şaka mı yapıyorsunuz siz? Bir dakika. Tamam geri döndük, kusura bakmayın. Küçücük bir sorunumuz oldu. Biz de buradan Valkyrie'ni atarız abi. <coughs> Öyle şekil mekil yok yani. Güzel. Şimdi biz o Valkyrie oraya güzel güzel vuracağız. Zaten bizim bu çok sık sık kullandığım bir deste ya. Yani belki siz görmemişsinizdir ama ben alışıyorum ya bu desteğe. Yani çok hem de çok işe yarar bir deste. Yani öneririm. Yani burada efsanevi kart falan da yok. Yani efsanevisi olmayanlar için sıkıntı değil. Yani mesela benim için arkadaşlar.
Öyle söyleyebiliriz. Valkyrie takalım hemen. Demek mezar taşında diksek. Oho kardeş, sen kaçıncı desin ya. Onları hiç alev topu mu atar? Bak görüyor musun o küçük iskelet? Bak görüyor musun abi? Abi görüyor musun sen o küçük iskeleti ya? Abi ne çalışıyor şu iskeletler? İskelet. Bildiğin iskelet yani. O reis, reis, reis dur. Reisim üzülme reisim. Büyüklerin duaları bizimle olsun. Tamam mı reisim? Öyle bir gelirse üzülme reisim. Zaten arkadaşlar aynı ölüme de az kaldı ve zaten şimdi canlı yayını sonlandırıyorum. Artık. Yani vakti gelmiştir. Sıkılanlar da var. Öyleyse sıkmayayım ve bu maçımızı da aldık. Güzel. Benim sineğim. Yani vallahi billahi lütfen gidin kardeşimin kanalına abone olun. Fikret Mehmedov yazarsanız güzel videolar çıkar. Aslında linki de F. Tamam. Sonlandırıyoruz. Ben siz like atmayı, tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.